Herkese merhaba. Acil Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizde Acil Geometri Soru Bankası'nda dönüşüm geometrisi konusundayız. Test 1'deyiz arkadaşlar. İlk sorumuz hemen beraberce bakalım. 3'e eksi 2 noktasının 2 birim sağa 3 birim aşağı ötelenmesiyle elde edilen noktanın koordinatları sorulmuş arkadaşlar. Ne yapacağız? Eğer bize verilen nokta arkadaşlar 3 virgül eksi 2 olan nokta 2 birim sağa ötelenmişse apsis değerimiz ne olacaktır? 2 birim sağa ötelenmede 2 artacaktır. 3 birim aşağı çekilmişse de ordinat değeri 3 azalacaktır. Bu durumda noktamız 5'e eksi 5 olur. Doğru cevap C şıkkı. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda analitik düzlemde bulunan eksi 5'e 2 noktasının 3 birim sağa 5 birim aşağı ötelenmesi sonucu oluşan noktanın orijine olan uzaklığı soruluyor arkadaşlar. Şimdi noktamızı hemen ele alalım. Eksi 5'e 2, 3 birim sağ ve 5 birim aşağı çekilecek arkadaşlar. 3 birimde ne olur? Apsisimiz 3 artacak. 2 birim pardon 5 birim aşağı çekeceğiz. Eksi 5'e artı 3, 5 azalacak. Yeni oluşan noktamız arkadaşlar eksi 2'ye eksi 3. İstenilen orijine olan uzaklık. O zaman orijine uzaklığımız yani 0 0'a uzaklığımız ne diyorduk hatırlayınız. Apsislerin farkının karesi 0 eksi eksi 3'ten 0 artı 3 yapar. 0 eksi eksi 2'den 0 artı 2'nin karesi yapar. 9 artı 4'ten cevabımız kök 13 olur. E şıkkı. Üçüncü sorudayız. Analitik düzlemde bir A noktasının 5 birim sola 12 birim yukarı ötelenmişi B noktası olduğuna göre AB arasını soruyor arkadaşlar. Şimdi bir A noktası belirleyelim. 5 birim sola öteledik arkadaşlar. Sonrasında 12 birim yukarı çektik bu noktayı. Şu şekilde elde ettiğimiz nokta B noktası. Bize sorulan AB arasındaki uzaklık. Burada 5, 12, 13 üçgeni var. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? D şıkkı.
Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda analitik düzlemde bize verilen yukarıdaki mavi boyalı şekil 2 birim sağa 3 birim aşağı ötelenirse şeklin koordinat düzleminin 3. bölgesinde kalan kısmının alanı soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz burada şöyle bir şey yapalım. Bu şekil üzerinde bazı referans noktaları alalım. İlki şu olsun arkadaşlar. 2 birim sağa çektik. Geldiğimiz nokta burası. 3 birim aşağı çektik. Bakın 1, 2, 3. Son noktamızın geldiği yer burası. Şimdi aynı şekilde şu köşeyi de alalım. Yine ne yapacağız? 2 birim sağa çektik. 2 birim sağa çekersek şuradayız. 3 birim aşağı çekersek de bakın arkadaşlar 3 birim şuraya geldik. Şimdi artık bence bu iki noktayı belirledikten sonra şeklimizi çizebiliriz. Şu şekilde 2 birim şuraya 2 birim. Tabi ne yapıyorum ben arkadaşlar? Buradaki şeklin birebir aynısını ne yapacağım? Alıp buraya monteleyeceğim. Benim referans aldığım noktaların bir tanesi bu, bir tanesi bu. Onlar kim oldu? Şuradaki ve şuradaki nokta. Dolayısıyla şeklin kendisini çizerken de ilk şekli kendime referans alacağım. Hemen ne yapıyorum? Çiziyorum. Şu şekilde çizdim. Tamam. Ne istiyor benden? Üçüncü bölgesinde kalan kısım. Üçüncü bölgesinde kalan kısım bakın şurası oluyor. Bu alan dikkat ederseniz 1'e 3 uzunluğunda bir dikdörtgen. Alanımız ne olur arkadaşlar? 1 çarpı 3'ten 3 olur. Doğru cevap C şıkkı.
Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda AOB eşkenar üçgeninin bir kenarının kaç olduğu vermiş? 6 olduğu verilmiş. Bu üçgen kök 3 birim sola 1 birim aşağı ötelendiğinde oluşan yeni eşkenar üçgensel bölgenin ağırlık merkezinin koordinatları toplamı isteniyor arkadaşlar. Şimdi eğer ben bu ötelemeyi yaptıktan sonra ağırlık merkezine bakacaksam o haliyle o zaman şimdiki ağırlık merkezinin koordinatlarında ne yapayım arkadaşlar? Bulayım. Bir kenarı 6 birimde, 6 birimi yazdım şu şekilde. Şimdi ağırlık merkezini bulacağım. Tamam. Şurası 60, burası 30. Bir köşe zaten 0'a 0. B köşesi arkadaşlar 0'a 6. A köşesini de şöyle bulma şansım var. Buradan dik indirdim. 90'ın baktığı 6. Burası 3. Burası da 3 kök 3 olur. 30 60 90 üçgeninden. Dolayısıyla 3 kök 3'e 3 olur. Şimdi ağırlık merkezini nasıl buluyorduk? 3 köşenin apsislerini toplayıp 3'e böleceğiz. Apsislerini toplarsanız 3 kök 3 yapar. Bunu da 3'e böleceğiz. Ordinatları toplayıp 6, 0 ve 3'ün toplamı kaç yapar arkadaşlar? 9. 9'u 3'e böleceksiniz.
Buradan da G ağırlık merkezi kök 3'e 3. Şimdi arkadaşlar G ağırlık merkezini şu şekilde temsili olarak gösterelim. Şimdi bu ağırlık merkezine yapacağımız dönüşüm kök 3 birim sola, yani kök 3 birim sola çekeceğiz. Bu durumda apsis değeri ne olacak arkadaşlar? Kök 3 azalacak. Sonrasında da bir birim aşağı, bu arada elde ettiğimiz noktaya apsis değeri ne olacak? 0. Bir birim aşağı ötelendiğinde ise ordinat değeri bir birim azalacak. Son elde ettiğimiz ağırlık merkezi 0'a 2 olacak arkadaşlar. Bize bunun ne isteniyor? Ağırlık merkezinin koordinatları toplamı, yani 0 artı 2'yi soruyor. 2 olur. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Altıncı sorudayız. Dik koordinat düzleminde verilen 3'e eksi 4 noktasının ilk olarak x eksenine göre simetri alınıyor. İkinci olarak da y eksenine göre simetri alınıyor. Bu alınan noktalar arasındaki uzaklık soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz de ne yapalım? Sırayla simetrilerimizi alalım. X eksenine göre simetri alacağız arkadaşlar. Bu noktamız B'ymiş bu arada. X eksenine göre simetri ne yapıyor? Apsis aynı kalır. Ordinatın işareti değişir. Sonrasında Y eksenine göre simetri alacağız. Bakın bu X, bu da Y. O da C diyelim ona da. Y eksenine göre simetride apsisin işareti değişir. Ordinat aynı kalır. Bize sorulan arkadaşlar buradaki B ile C arasındaki mesafe. İki nokta arasındaki uzaklığı bulacağız. Yani BC arasındaki uzaklığı bulacağız. Ne yapıyorduk? Apsislerin farkını alıyoruz. 3 eksi eksi 3'ten 3 artı 3 yapar. Ordinatları farkının karesi yani 4 eksi eksi 4'ten 4 artı 4. Şimdi burada arkadaşlar hemen bir bakalım. 3 artı 3 6 karesi 36. 4 4 8 64. Buradan da kök 100'den kaç gelir arkadaşlar? 10. Doğru cevap D şıkkı. 7. sorudayız. 7. soruda dik koordinat düzleminde verilen eksi 2'ye 3 noktasının x eşittir 2 doğrusuna göre simetri ax eksi y eşittir 15 doğrusu üzerinde bulunan bir nokta olduğu söylenmiş arkadaşlar. A soruluyor. Şimdi ilk olarak bize verilen eksi 2'ye 3 noktasının x eşittir 2 doğrusuna göre simetriğini alalım. Arkadaşlar burada ne yapıyorduk? Şöyle bir hatırlayın.
A noktası A virgül B olsun. X eşittir K doğrusuna göre simetrini aldığımızda K'nın iki katını alıp X'ten çıkartıyoruz. Y'yi de aynen yazıyorduk. Şimdi öyle yapalım. X eşittir 2 olduğu için 2 katını aldık. 2 çarpı 2 eksi bize verilen apsis değerinden ne yapacağız? Çıkartacağız. Ordinatımız aynen kalıyor. Burada bulduğumuz noktaya bakalım. Simetrini aldığımız noktaya. Hatta isterseniz ona A üssü diyelim. 2, 2, 4. Burada da artı olur. 6,3 gelir. Bunun bize verilen doğru üzerinde, yani kimin üzerinde olduğu söyleniyor. AX eksi Y eşittir 15. O zaman noktayı burada yazacağız. X gördüğüm yere 6, Y gördüğüm yere 3 yazdım. Eşittir 15. Eksi 3 karşı tarafa gitti. 6A eşittir 18. A da buradan kaç çıkar? 3. Doğru cevap E şıkkı. 8. sorudayız arkadaşlar. 8. soruda dik koordinat düzleminde verilen 1'e eksi 2 noktasının B eksi 1 2 noktasına göre simetrinin C olduğu söylenmiş. C'nin orijine olan uzaklığı soruluyor. Şimdi arkadaşlar A noktası 1'e eksi 2 kime göre simetrisi isteniyor? B'ye göre. B'ye göre simetrisi istendiğinde simetri olan noktanın C olduğu söylenmiş bu arada. X virgül Y diyelim. Biz şunu biliyoruz. A'nın B'ye uzaklığı neyse C'nin de B'ye uzaklığı O olur. Simetri özelliğinden dolayı. Şimdi arkadaşlar orta nokta formülünü kullanacağız. 1 ile x'in toplamının yarısı kimi verir bize? Eksi 1'i verir. 2'yi karşıya atın. 1 artı x eksi 2 olur. X de buradan eksi 3 çıkar. Yine aynı mantıkla ordinatları toplayıp 2'ye böleceğiz. Yani eksi 2 artı y bölü 2 kime eşit olacak? 2'ye. 2'ye karşıya atalım. Eksi 2 artı y 4 olur. Y de buradan 6 çıkar arkadaşlar. Şimdi ben C noktasını artık biliyorum. C noktası eksi 3'e 6. Orijine uzaklık kim oluyor arkadaşlar? 0, 0'a uzaklık. O zaman OC uzaklığı eşittir. Ordinatların farkı ne yapar arkadaşlar? 0 eksi 6'dan 6'nın karesi. Apsislerin farkı 0 eksi eksi 3'ten 3'ün karesi. Kök içinde. 36, 9, kök 45. Bu da arkadaşlar bize 3 kök 5'i verir. Doğru cevap C şıkkı.
9. sorudayız. Analitik düzlemde 4,2 noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetriği B verilmiş arkadaşlar. B noktasının eksi 1,1 noktasına göre simetri olan noktayı sormuş bize. Şimdi ilk olarak bize verilen 4,2 noktasının y eşittir x'e göre simetrisini alalım. Bu nokta B olarak verilmişti. Ne yapıyorduk? Y eşittir x'e göre yerleri değiştiriyorduk. 2,4 oluyordu. Ve bu noktanın kime göre? C noktasına göre simetrisi isteniyor arkadaşlar. Eksi 1, 1. Simetrisini aldığımız noktaya da, ortaya çıkan noktaya da B üssü diyelim arkadaşlar. Ne yapacağız? B ve B üssünün C'ye uzaklığı eşit olduğu için orta noktayı kullanacağız. Buraya x virgül y diyelim. Orta nokta formülünden x ile 2'nin toplamının yarısı C'nin apsisi olan eksi 1'i verecek. 2'yi karşıya attım. X artı 2 eksi 2. X de buradan eksi 4 gelir arkadaşlar. Yine ordinatları toplayıp orta noktadan dolayı 2'ye böleceğiz. Ve bu da kimi verecek bize? C'nin ordinatını. 2'yi karşıya attım. Y artı 4 2'ye eşit olacak. Y de buradan eksi 2 gelecek. Arkadaşlar bulduğumuz B üssü noktası eksi 4'e eksi 2. Dolayısıyla doğru cevabımız D olacak. 10. sorudayız. Analitik düzlemde A noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri olan nokta 2 birim sağa 1 birim aşağı ötelendiğinde B noktası elde ediliyor. 3'e eksi 5. A artı B soruluyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak A virgül B noktasının y eşittir eksi x'e göre simetrisini aldığımızda elde ettiğimiz nokta ne yapacak? Yerleri değişecek ve işareti değişecek arkadaşlar. Sonrasında 2 birim sağ, yani bu apsis değerinin ne olacağı anlamına gelir. 2 birim artacağı anlamına gelir. 1 birim aşağı, bu da ordinat değerinin 1 birim azalacağı anlamına gelir arkadaşlar. Bunun B noktası olduğu söylenmiş. Yani 3 virgül eksi 5. Şimdi B noktasını şöyle yazalım. 3 virgül eksi 5. O zaman bunlar karşılıklı birbirine eşit olacak. Eksi B artı 2 3 ise B buradan kaç çıkar? Eksi 1. Eksi A eksi 1 eksi 5 arkadaşlar. A da buradan kaç çıkar? 4. Bize sorulan A artı B değeri bu toplamda kaç olur arkadaşlar? 3. Doğru cevap D şıkkı.
11. sorudayız arkadaşlar. 11. soruda birim kareli düzlemde ABC üçgeninin ağırlık merkezinin G noktası olduğu söylenmiş. G'nin orijine olan simetriği soruluyor arkadaşlar. Şimdi G noktasını bulmamız için bizim A, B, C köşelerinin koordinatlarını söyleyebilmemiz lazım. Şimdi A köşesine hemen bakalım şöyle arkadaşlar. Apsisimiz 3, 5. Ordinatımız da kaç olur arkadaşlar? 3, 5, 5,5. C köşesine bakalım. Apsis 3. Ordinat da arkadaşlar şuradan bakıyorum eksi 6. B köşesine hemen gidiyoruz. Apsis 2, 3, eksi 5. Ordinat da arkadaşlar eksi 2. Şimdi G ağırlık merkezi için ne yapacağız? 3 köşenin apsislerinin toplamını 3'e ve 3 köşenin ordinatları toplamını da yine aynı şekilde 3'e böleceğim. Şimdi G noktası ne olacak buradan? Bakın 5'ler gidiyor, 3 bölü 3'ten 1. Burası da eksi 3 bölü 3'ten eksi 1. Şimdi bu noktanın orijine göre simetri istenmiş arkadaşlar. Orijine göre simetride ne oluyordu? İşaretler değişiyordu. Bu 1 eksi 1'e, bu eksi 1 de 1'e dönüştü arkadaşlar. Bize sorulan G üssü noktasıydı. Eksi 1'e 1 noktası. Doğru cevap C şıkkı. 12. sorudayız arkadaşlar. Analitik düzlemde A noktası 2 virgül M olarak verilmiş. Bu noktanın x eşittir 1 doğrusuna göre simetriği B, y eşittir 2 doğrusuna göre simetriği de C verilmiş arkadaşlar. B ve C'den geçen doğrunun eğimi 3 ise M kaçtır diye sormuş. Hemen sırasıyla ne yapalım? Bu noktaların simetrisine bakalım. X eşittir 1 doğrusuna göre simetriği B'ymiş. Ne yapıyorduk? X eşittir 1 doğrusuna göre simetride 1'in 2 katını alıp bize verilen apsis değerinden çıkartıyoruz. Ordinat aynen duruyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde A noktasının y eşittir 2 doğrusuna göre simetrisini alacağız. Bu da C'ymiş. Ne yapıyorduk? Apsis aynı kalacak. Ordinat değerinin 2 katını alıp bize verilen ordinat değerinden çıkartıyoruz. Şimdi burada B noktası arkadaşlar 0'a M. Buradaki C noktası da 2,4 eksi M çıktı. Şimdi bize sorulan B ve C'den geçen doğrunun eğiminin 3 olduğu verilmiş. M'yi sormuş. Şimdi eğim BC iki noktası bilinen doğrunun eğiminden ne yapıyoruz? M'lerin farkını alıyoruz. Yani Y'lerin farkını. M eksi 4 eksi M.
Ve absisler farkına bölüyoruz. Bu bize eğimi verecek. Eğim 3 olduğu söylenmişti. Yukarısı arkadaşlar m eksi 4 artı m bölü eksi 2 eşittir 3. Eksi 2'yi karşıya atalım. Yukarısı ne yaptı? 2m eksi 4 eşittir eksi 6. Eksi 4'ü karşıya attın. 2m eşittir eksi 2. M de buradan kaç gelir? Eksi 1 gelir arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı. 13. sorudayız arkadaşlar. 13. soruda analitik düzlemde A noktasının x eşittir 3 doğrusuna göre simetriği alınıp meydana gelen nokta 4 birim aşağı ötelendiğinde B noktası elde ediliyor. A noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetriği B noktası ise 2A eksi B'yi vermiş arkadaşlar. Sormuş. Şimdi istenenleri tek tek hemen şöyle sırasıyla yapalım. A virgül B noktasının x eşittir 3 doğrusuna göre önce simetrini alalım arkadaşlar. A üssü diyelim. Ne yapıyorduk? Burada verilen 3 değerini 2 ile çarpıp absisten çıkartıyoruz. Ordinat aynen kalıyor. Şimdi bu noktayı 4 birim aşağı çekerseniz arkadaşlar ne olur? 4 birim aşağı çekersek ordinat değeri ne olacaktır? Burası 6 eksi a. Ordinat değeri 4 birim azalacaktır. 6 eksi a virgül b eksi 4 ne yaptık? Noktasını elde ettik. Şimdi tekrar soruya geri dönelim arkadaşlar. A noktasının ilk başta verilen A noktasından bahsediyor. Y eşittir x'e göre simetrinin de B olduğu söyleniyor. Y eşittir x'e göre simetri aldığımız zaman biliyorsunuz yer değişir. Şimdi bu ilk elde ettiğimiz B noktasıyla ikinci elde ettiğimiz B noktası aynı. Dolayısıyla buradaki 6 eksi A buradaki B değerine, buradaki B eksi 4 de buradaki A değerine eşit. 6 eksi A B olacak. B eksi 4 de A olacak arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz burada? 6 eşittir A artı B. Burada da eksi 4 eşittir arkadaşlar A eksi B. Şimdi topladım. Dikkat ederseniz bakın B'ler gidiyor. Buradan da 2A eşittir 2'den A 1. Bakın A artı B 6 idi. Bakın şurada A artı B toplamı 6. A 1 ise B kaç olur arkadaşlar? 5. Bize sorulan 2A eksi B, A 1, B de eksi 5 ise ne olur arkadaşlar? Eksi 3. Doğru cevap A şıkkı.
14. sorudayız. 14. soruda arkadaşlar bize verilen bir ABO üçgeni var. ABO üçgeninde A noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriğinin B olduğu söylenmiş. Verilen üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak A noktası eksi 6,2 y eşittir eksi x'e göre simetrisini aldığımız zaman ne oluyordu? Hem yer hem de işaret değişecek. Eksi 2,6 olacak arkadaşlar. A noktası zaten eksi 6,2 idi. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan dikmemizi indirdik. Burası ne olacak? 6 birim. Burası 2 birim. Buradan da bir dikme indirdik. Burası 2 birim. Burası 6 birim. Arkadaşlar şöyle uzatırsak, dik kesiştirirsek, burası eğer 6 birimse, burası 2 birimse buraya ne kalır? 4 birim kalır. Dolayısıyla şuraya 4 birim yazdım. Tamamı 6 ise ve burası da 2 ise demek ki buraya da 4 birim kalır. Dolayısıyla burası da 4 olur arkadaşlar. Tek tek alanları bulalım. Şuradaki üçgen alanı 2 ile 6'nın çarpımının yarısı yani 6. Burası 4 ile 4'ün çarpımının yarısı yani 8. Burası 2 ile 6'nın çarpımının yarısı yani 6. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki dikdörtgenin hatta karenin alanından yani 6 çarpı 6'dan buradaki her bir üçgen alanını çıkartacağız. Karenin alanı 6 çarpı 6 36. Bu 36'dan tek tek arkadaşlar önce 8 sonra 6 sonra da 6'yı toplayıp çıkartacağız. 36 eksi burası ne yaptı arkadaşlar? 20. O zaman doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? 16. C şıkkı. 15. soruda arkadaşlar. 15. soruda A noktasının B ve C noktalarına göre yansımaları sırasıyla B üssü ve C üssü olduğuna göre B üssü C üssü uzaklığı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi ilk olarak burada A'nın B'ye göre yansımasını alalım. Yansıma da biliyorsunuz mesafeler eşit. Yani A'nın B'ye uzaklığı neyse yansıması olan B üssünün de B'ye uzaklığı aynıdır. Dolayısıyla orta noktadan hemen bulabiliriz değerleri. Şimdi A'nın C'ye göre yansıması da arkadaşlar C üssüymüş. Onu da şöyle gösterdim. O da biliyorsunuz aynı şekilde A'nın C'ye uzaklığı neyse C üssü yani simetri olan noktanın da C'ye uzaklığı aynıdır. Onu da şu şekilde gösterdik. Şimdi bizden istenen, şunu biraz daha uzatayım arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Bakın şöyle biraz daha net olsun. Şöyle uzattım.
Burası B üssü. Bizden istenen B üssü C üssü mesafesi. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz buradaki mesafeler eşit. Yani şu uzaklıkla şu uzaklık eşit. Bu taraftan da bununla bu eşit. Bu bize neyi hatırlatıyor? Tabii ki orta taban. Yani bizim buradaki BC ve B üssü C ne olacak? Orta taban özelliğinden. BC arası eğer A kadarsa B üssü C üssü arası da 2A olur. Dolayısıyla ben BC uzaklığını bulurum. Arkadaşlar nasıl bulacağım? İki nokta arasındaki uzaklık formülünden 5 eksi eksi 7 5 artı 7'nin karesi yapar. Eksi 2 3'ün farkı eksi 2 eksi 3'ün farkının karesi kök içinde. Şimdi arkadaşlar BC uzaklığına bakalım. Burası 12'nin karesi. Burası da 5'in karesi. Ne yapar? Kök içinde 169. O da bize neyi verir? 13'ü. Bu uzaklık 13'tü. Orta tabandan burası da 26 olur. Doğru cevap C şıkkı olur. 16. soruda arkadaşlar. 16. soruda dik koordinat düzleminde 3,1 noktasında bir karınca bulunmaktadır. Bu karınca önce x ekseninin pozitif yönünde 4 birim ilerleyip B noktasına ulaşıyor. Eğer y ekseninin pozitif yönünde bir miktar ilerleseydi B noktasına 2 kök 13 birim uzaklıkta olan C noktasına ulaşacaktı deniyor arkadaşlar. C'nin B'ye göre simetrisi isteniyor. Ya biraz karışık gibi duruyor ama merak etmeyin. Rahatlıkla çözebileceğimiz bir soru. 3,1 noktasında bir karınca bulunuyor. X ekseninde pozitif yönde 4 birim. Arkadaşlar şu şekilde gösterelim. B'ymiş. 4 birim ne olacak? Apsis değeri 4 artacak. 7,1. Eğer y ekseninde pozitif yönde bir miktar ilerleseydi, bakın o nokta C'ymiş ve onun da B'ye uzaklığı ne kadarmış arkadaşlar? 2 kök 13 olacakmış. Şimdi Pisagor'dan arkadaşlar AC arasındaki mesafeye rahatlıkla ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Ne diyeceğiz? Soru işaretinin karesi 4'ün karesi 2 kök 13'ün karesi. Burası ne yapıyor arkadaşlar? 52. Burası 16. Demek ki burası ne olacak arkadaşlar? 36. Demek ki soru işareti 6. Ben arkadaşlar A noktasını 6 birim yukarı çıkartsam ne olacak? Buradaki ordinat değeri 6 birim artacak. Apsis aynı kalacak. Dolayısıyla 3,7 olacak. Şimdi C'nin B'ye göre simetrisi. Şimdi C noktasını bulduk. 3,7. Kime göre simetrisini istiyoruz? B'ye göre. O da 7,1. Şimdi biliyorsunuz C'nin B'ye olan Uzaklığı neyse simetrisi olan C üssünün de B'ye uzaklığı aynı olacak. Şimdi arkadaşlar eğer istersek şöyle bir şey yapma hakkımız var. Orta noktadan tabii ki çıkar. 3, bakın bu da 7. Buradaki artışımız ne kadar? 4 birim. Aynı şekilde 4 birim artacak ve 7 4 artarsa ne olacak? 11. Şimdi ordinat değerine bakalım. 7 iken kaç olmuş arkadaşlar? 1. Yani ne kadar azalmış burada? 6 birim azalmış. Dolayısıyla 6 birim yine azalacak. 1 iken 6 azalırsa ne olur? Eksi 5 olur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur.